Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar bugün yeni uçuracağımız iki tane oyun kuşu vardı. Onları tanıtacağız. Fatih kardeşimin kümesindeydi. Biri ayna kuyruk Arap'ın kardeşi babadan. Şu yavru arkadaşlar. Şuradaki var ya, ayna kuyruk Arap'ın kardeşi. Bir tane de benim 2 sene önce Konya'ya gönderdiğim şekerlerin oğlu arkadaşlar, uçursunlar diye oraya göndermiştik. Kuşlar 3 gündür kümeste. Kanatlarını yeni açtık. Orada uçurmuşlar mı uçurmamışlar mı pek bir bilgimiz yok arkadaşlar. Herhalde damızlığa yatırıp direkt gönderdiler. Bu benim çatıda ilk şekerlerim vardı arkadaşlar. Eski takipçilerimiz bilir. Çatıda beslediğimde çok iri bir şekeri vardı. Böyle 3 yavruya 4 yavruya baktırdım. Şebap formatında. Onunla güzel bir dişimiz vardı. Onların oğlu arkadaşlar bu. Maşallah babası gibi iri olmuş. Herhalde uçurmamışlar arkadaşlar orada kuşu. Şu anda kalkarken inerken takla filan atmıyor. Yaklaşık 1 yaşında filan var arkadaşlar kuş. Orada uçuramadıkları için buraya geldi. Ayağında yavruyken taktığım markası hala duruyor. Abi kuş uçur kuş uçur diyordunuz. Şimdi iki tane Gökhan abinin kümesinde fantom var arkadaşlar. Sivasların altındaki iki yavru da telef olmuş, yumurta çıkmamış. Ana baba mı yaşlanıyor yoksa ilk yuva kavgasında diğer kuşlar la kavga edip yumurtanın üstünden kalktılarsa o yüzden de tutmamış olabilir. O yüzden şimdi bir sonraki ağzı bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şu çakmaklıyı ben uçurabilirim. Gökhan abi de uçurabilir. Şekeriyi ben kovalayacağım burada arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane de fantom. Bir de şu miro yavrumuz var, bakın bak kanatla kuyruk makaslı var ya.
Yok, o değil yavru. Şuradaki. Buna da kanat kuyruk verirsem ilerleyen zamanlarda onu uçurmayı düşünüyorum. Fantom yavrular kovalanacak vaziyete geldi. Onları ufak ufak kovalayacağız. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Başlarına bir iş gelmezse burada sökeceğim. Sabah erken saatlerde gelirim. Muhtemelen 6.30-7 gibi arkadaşlar. Onları burada kovalayacağım. Gökhan abi de zaten kupaya kuş hazırlıyor arkadaşlar. Öncelik seri kupası. İki tane benim dişi şekerimle Gökhan abinin Adıyaman beyazının altından çıkan iki yavru vardı. İki kardeşi hazırlıyor. Ben de bunları uçuracağım. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Şekeri sökebilecek miyiz? Sökemeyecek miyiz? Orijinal Kırıkkale kuşu arkadaşlar. Bunun bir kardeşi boz, bir kardeşi ayna kuyruk, biri perçemli. Bu düzlerin altından böyle perçemli geldi. Anasına çektiyse çok güzel oyun yapacağını düşünüyorum. Anası çok sert olduğu için babası biraz esnekti. Arkadaşlar. Anasına çektiyse çok güzel oyun yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunları çok çok önce Nevşehir'de Mehmet abimden almıştık. Marangoz Mehmet'ten. Sivasların soyunu da ondan almıştım arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim size. Bu benim buradaki Antalya'daki ilk kuşlarımdan arkadaşlar. Kızım. Bunların altına bir parlak sereyim. Dişi uçuma geçti. Şekeri buraya hiç alışkın değil daha arkadaşlar. Daha dediğim gibi 3. günü kanatlarını yeni açtım. Bu da alışkın değil de. Yavru daha fazla gidemez. İner şimdi birazdan.
Buraları serelim dışarı. Çık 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 çık. Heh. Abi kuş nasıl alışır diye soranlara şeker de geldi. Çakmaklı yavru da geldi arkadaşlar. 2-3 gündür buradalar işte. Böyle ara ara kanatlarını açıp salacaksınız. Sonra parlağa basacaksınız. Baksana hayvanlarda hiç nefes yok. İki kanat çıktı, ağız açmaya başlamış. Şimdi dişi bal kafa takladan şuralara bir yere düşmüş olabilir arkadaşlar. Ona bir bakalım. O biraz sert de ya. Lan kafanı çeviriyorsun. Kuş atıyor işte bazen böyle arkadaşlar. Neyse birazdan gelir o. Evet arkadaşlar, dediğim gibi uçuracağımız kuşlardan bir tanesi bu. Ya yüksek ihtimal bu şekeri uçurmamışlar arkadaşlar. Ayağıma da bir şey battı. Şöyle videoyu bir saniye durdurayım. Heh. Dediğim gibi bu şekeri uçurmamışlar galiba arkadaşlar. Artık kaçıracağız diye mi korktular, ne yaptılarsa. Yani hayvan şu anda boş kalkıp boş iniyor. Şu yavru da dediğim gibi ayna kuyruk Arap var ya bizdeki. Onun kardeşi. Babadan kardeş. Anne farklı. Onu da uçurup göreceğiz arkadaşlar. İnşallah istediğim performansı verirler. Şu da yağlı erkeğin kızı ilk yumurtasını yaptı Miro. Daha ilk yumurtasıydı. Biri boş, biri dolu attı arkadaşlar. Genelde ilk yumurtaları biz atıyoruz. Bununkini atmadım. <laughs> Şu uçmaya hevesli. Ama hiç nefes yok. Gel kızım gel. Gel.
Şunları birazdan içeri bir alayım. Bunlar var arkadaşlar. Fantomların da büyümüş halini size göstereceğim. Onlardan çekeceğiz. Bakın parazitten sonra dışkı böyle oldu arkadaşlar. Şu anda iyi yani bu. Çok sıvı değil. İdare eder bir dışkı arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar. Az önceki bir videoda Michelangelo'yu çekmiştim. Michelangelo'ya bir bakalım kapatmadan. Şimdi abi kaplumbağa ne oldu diye diğer şeyin adına yorum atarlar biliyorum. Michelangelo buradaydı yarım saat önce. Kaplumbağamız gitmiş arkadaşlar, bizi terk etmiş. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın arkadaşlar.